Selamun aleyküm. Kandil geldi, hoş geldi. Hadi kandil simidi yapalım. Yoğurma kabına 3 su bardağından 1 çorba kaşığı eksik un. 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı toz şeker, 1 paket kabartma tozu, 10 gram yani, 1 çay kaşığı mahlep, 200 gram tereyağını eritelim. Soğumasını bekliyorum arkada. Şöyle kuruları karıştırıyorum. Soğuyan tereyağını üzerine verelim. 3 çay kaşığı sirke, elma veya üzüm fark etmeyecek. 3 tatlı kaşığı yoğurt ama dolu dolu olacak. Son malzeme buydu. Önce güzelce kaşıkla karıştırıp sonra el cihazımla yoğurup toparlayacağım. Yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. Tezgahın üzerine alıyorum. Biraz da tezgahın üzerinde toparlayıp bu şekilde uzatıyorum. Silindir şeklinde uzatabildiğimiz kadar uzatalım. Yani 40 santim kadar uzattım. Sonra iki parmak kalınlığında kesiyorum. Yani her bir beze ceviz büyüklüğünde olacak şekilde. Onları simit yapacağız ya. 24 tane çıktı. Sonra bunların her birini yuvarlıyorum avucumun içerisinde. Çok basit, acayip kolay oluyor. Eline asla yapışmıyor, muhteşem bir hamur. Sonra bak, bezeleri teker teker alıyorum, böyle uzatıyorum. Sonra iki ucunu birleştir onu. Böyle iki parmağınla da onu birleştir. Aha da böyle. Gördün, anladın mı burayı? Tamam o zaman. Onu da mı göstereceksin? Göster. Neyse, bir tane yumurta. Sarısını bir kaba, beyazını bir kaba. Beyazının içine bir çay kaşığı pekmez. İyice karıştır onu. Al kenara başka bir tabağa. 4 çorba kaşığı susam lütfen. 2 çorba kaşığı da çörek otu atıver. Karıştır onu da. Şimdi simitleri pekmezli karışımı önlü arkalı buladım. Susamlı karışımı önlü arkalı bulayıp fırın tepsisine fırın kağıdı üzerlerine döşedim. Susam çörek otum bitince 6 tane de simidim kalıvermişti. Onları önce tepsiye yerleştiriyor. Yumurtanın sarısını da fırçayla dağıt. Şu alt simidin üzerine sadece üst kısmına sürüyor. Bir de üzerine çörek otu serpiştiriyorum. 180 derecelik fırında 25 dakikada pişiyor. Kıyır kıyır mis gibi de koku verdi maşallah. Benim bir duam olacak. Biz ümmeti Muhammed'in dağınıklığını gider. Bize ve ülkemize birlik ve dirlik ver. Bütün dünyaya da huzur ve barış nasip eyle ya Rabbim. Kalplerimizi birbirine ısındır ve bizleri birbirimize sevdir ya Rabbim. Amin.
آله وصحبه وسلم. اللهم صل على.